Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selam. Hiye hatta matla'il fecr. Allahu Ekber. Sadakallahul azim. Değerli genç kardeşlerim, sevgili çocuklar, çok değerli ebeveyn, anne babalar. İçerisinde bulunduğumuz gece, gün, Rabbimiz tarafından methü sena edilen, övülen bir gece ve gün. Okuduğum ayeti kerimelerde Estaizu billah, İnna enzelnâhu fî leyletil kadr ve mâ edrake mâ leyletul kadr diye devam eden ayeti kerimelerde bin aydan daha hayırlı olan bir geceden bahsedilir. İçerisinde bulunduğumuz gece birçok geceden değil, birçok aydan değil, bin aydan daha hayırlı bir gecedir diyor Allah.
Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. Biliyorsunuz bizim değerli gecelerimiz var. Cuma geceleri, kandil geceleri, arefe geceleri, bayram akşamları geceleri ve bunların en değerlisi de okuduğum ayette olduğu gibi Kadir Gecesi. Kadir Gecesi'nin değerini, kıymetini yine ayeti kerimeden anlıyoruz ki bir ömre bedel olan yaklaşık seksen üç yıllık bir ömür karşılığında insanoğlunun ömrünün ortalaması olarak verilen bir ömre bedel olan bir gece. Bir kişi düşünün, seksen üç yıl ibadet ediyor ama onun karşılığında Allah Hazreti Muhammed'in ümmetine öyle bir gece ikram etmiş ki seksen üç yıldan daha hayırlı bir gece. Rivayet edilir ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kirama sohbet ederken kendisinden önceki topluluklardan, ümmetlerden, milletlerden bahseder ve seksen üç yıl, seksen yıl günah işlemeden, bazı rivayetlerde dört kişiden bahsettiği ifade ediliyor. Böyle Allah'ın sevgili kullarının olduğundan bahsettiğinde sahabe-i kiram gıpta etmişlerdi. Daha sonra Kadir Suresi nazil olduktan sonra müminler için, tabii o zamanki sahabe-i kiram için büyük bir müjde olmuştu. seksen üç yıl hiç durmadan, günah işlemeden ibadet eden insanların almış oldukları ecri, sevabı Hazreti Muhammed'in ümmeti bir gecede alacaktı. Bu Allah'ın müminler için çok büyük bir ikramıydı. İşte o gece bu gece. Rahmet kapılarının tabiri caizse ardına kadar açıldığı, gündüz günah işleyenler için gece rahmet kapılarının açıldığı, gece günah işleyenler için gündüz rahmet kapılarının açıldığı hadisinden rivayetle yola çıkarak Kadir Gecesi'nde her an, her dakika, her saniye Allah'ın rahmetinin bol bol sağanak yağmur gibi yağdığı bir gün ve bir gece. Rabbim bu geceyi ve gündüzü değerlendiren, Rabbimizin bu ikramından nasibini alan kullarından eylesin. Sevgili çocuklar, değerli gençler, değerli ebeveyn, Bu geceyi nasıl değerlendireceğiz? Bu geceyi ciddi anlamda kadri ve kıymetini bilerek değerlendirmek zorunda olduğumuzu düşünüyorum. Belki bir dahaki Ramazan'a, belki bir dahaki Kadir Gecesi'ne ulaşamayacağız. Geçen sene aramızda olup da bu sene aramızda olmayan sayısızca kardeşlerimiz var, yakınlarımız var. O kardeşlerimiz gibi bir dahaki Ramazan'da, bir dahaki Kadir Gecesi'nde geçen sene vardı ama bu sene yok diyecekler bizim için. Onun için bulunduğumuz geceyi, bulunduğumuz anı değerlendirelim ve bu geceyi ihya etmeye çalışalım. Bu gecenin ihyası nasıl olur? Bir, tövbe istiğfarla. Allah'a karşı yaptığımız hatalardan, yanlışlardan vazgeçmek ve bir daha yapmamak üzere Rabbimize söz vermektir. Tövbe demek zaten vazgeçmektir. Söz vererek bir daha o hataya, yanlışa dönmemektir. Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek ve okumak. Ondan ayetler ezberlemek, sureler ezberlemek. Çünkü her ezberlediğimiz surede, her ezberlediğimiz ayette cennete karşılığı var. Tahmin edemeyeceğimiz kadar her ayet bilenin kat kat derecelerinin arttığını hadisi şeriflerden biliyoruz. Bu gece bol bol Kur'an okuyacağız. Gerekirse ayetleri, sureleri ezberleyeceğiz. Namaz kılacağız. Ellerimizi açıp Rabbimize yalvaracağız. Ey Rabbim, bizlerin duasını kabul et diyeceğiz. Anne babalarımızın duasını kabul et diyeceğiz. Anne babamıza hayırlı uzun ömürler ver diyeceğiz. Bizleri Kur'an'dan, İslam'dan ayırma diyeceğiz. Çünkü bu gece duaların kabul edildiği gecedir sevgili çocuklar, gençler. Bu gece açılan eller boş geri çevrilmeyecek. Rabbimiz dualarımızı inşallah kabul edecek. Bu gece annemizle babamızla yeniden kucaklaşacağız. Onların duasını alacağız, ellerini öpeceğiz. Hatta annelerimizin ayağının altını öpeceğiz. Çünkü cennet annelerinin ayakları altındadır diyor Allah Resulü. Evet, cennetin annelerimizin ayaklarının altında olduğunu düşünürsek ne demek? Anne babalarımıza iyi davranacağız. Onları kırmayacağız. Onların duasını alacağız. Sabah çıkarken, akşam gelirken eve girdiğimize selam vereceğiz ve onların duasını alacağız. Evet değerli kardeşlerim, bu gece yapmamız gereken çok önemli işlerden birisi de plan ve program yapmak. Hayatımızı Kur'an ve sünnete göre dizayn etmek.
Biz Müslümanlarız. Allah'a ve peygambere iman eden, ahirete iman eden, meleklere iman eden, imanın altı şartına iman eden, Allah'ın ikram ettiği, ihsan ettiği büyük nasipli kullardanız. Allah bizi bir Müslüman anne babadan meydana getirdi. Bundan daha önemli bir nimet olabilir mi? Bizi İslam'la şereflendirdi. Bizi Kur'an'la şereflendirdi. Ne kadar Allah'a şükretsek, ne kadar Allah'a hamd etsek azdır. Öyleyse bize düşen bazı görevler var. Rabbimize karşı yapacağımız görevler. Namazlarımızı kılacağız, oruçlarımızı tutacağız. Yalan söylemeyeceğiz, gıybet etmeyeceğiz, harama el uzatmayacağız. Bizim yapmamız gerekenleri ihmal etmeyeceğiz. Kur'an-ı Kerim'i hem öğreneceğiz hem de öğreteceğiz. Anne babamıza isyan etmeyeceğiz. Onlara iyi davranacağız. Hatta öf bile demeyin diyor Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de. Öyleyse Rabbimize karşı görevlerimizi yaptıktan sonra Peygamber Efendimiz'e karşı görevlerimiz var. Onun sünnetlerinin yerine getirilmesi için önce öğreneceğiz. Sonra da sünnetlerini yavaş yavaş yapmaya başlayacağız. Yemekteki sünnetleri, adapları, eve girerken, çıkarken, anne babayla konuşurken nasıl konuşacağız? Bunların hepsi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerinde mevcuttur. Evet, yine görevlerimizden bazılarını sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Müslümanların yalnızca Allah'a ve peygamberine karşı görevleri değil, anne babasına karşı görevleri var, yaşadığı topluma karşı görevleri var. Biz burada yaşayan bir toplum olarak yaşadığımız coğrafyaya, şehre karşı bir takım ödevlerimiz var, görevlerimiz var. Bunlar nedir? Bulunduğumuz şehrin temiz olması için bize düşen görevin yerine getirilmesi. Öğrenciysek öğrencinin gereklerinin yerine getirilmesi. Yani derslere çalışılması, ödevlerin yapılması, okulumuzdaki bir takım yapmamız gerekenlerin bizim tarafımızdan yapılması. Temizlik, dışarıdaki temizlik, içerideki temizlik, bunlar bizim görevlerimizdir. Şehrin temiz tutulmasından tutun, okulun temiz tutulmasına kadar bunlar da bir Müslüman olarak bizim görevlerimiz arasındadır değerli kardeşlerim. İşte bunların da planını, programını bizim yapmamız gerekiyor. Hafta sonları derse gidiyoruz. Öğretmenlerimize karşı görevlerimiz var. Oradaki öğrencilere karşı görevlerimiz var. O kuruma karşı görevlerimiz var. Kendi evimiz gibi korumamız gerekiyor.
Kendi annemiz babamız gibi oradaki hocalarımıza hürmet etmemiz gerekiyor. Gerek hafta içi gerek hafta sonu bütün hocalarımıza saygıda kusur etmememiz gerekiyor. Camideki görevli hocalarımız, onlar bizim her şeyimiz. Bize bütün bilmediklerimizi hocalarımız öğretiyor. Onlara saygıda kusur etmememiz gerekiyor. Cemiyetlerimizin başkanları, yöneticileri, cemiyetlerimizin üyeleri, cami cemaatimiz, bunların hepsi birer nimettir. Rabbimizin bizlere ikramıdır. O büyüklere karşı da saygıda kusur etmemek bizim görevimizdir. Niye Kadir Gecesi'nde ben bunları sizlere hatırlatıyorum? Kendime de hatırlatıyorum. Çünkü bir Müslüman olarak bu gece eğer ben bir plan program hazırlarsam bunları da düşünerek hazırlamam gerekiyor. Çünkü ben yarın için değil, önümüzdeki yıl için, daha sonraki yıl için, çok uzun vadeli yıllar için plan program yapmak zorundayım. Çünkü kısa, orta ve uzun vadeli planlar yapılırsa insan attığı adımın nereye varacağını tahmin eder. Bir Müslüman gece teheccüde kalktığı zaman iki rekat namaz kılıp yatmaz. Bunu hem gençlerimize hem büyüklere ifade etmek istiyorum. Aynı zamanda ertesi gün yapacağı işlerin planı, programını yapar. Öğretmense gideceği okuldaki derslerin nasıl işlenmesi gerektiğini, öğrencilere daha nasıl faydalı olmam gerektiğiyle ilgili plan program yapar. Öğrenci ne yapar? Öğrenci de ben yarın dersi nasıl güzel bir şekilde anlatırım, derse nasıl katkıda bulunabilirim, öğretmenim sorduğu zaman ben bu dersi mükemmel olarak nasıl işleyebilirimin hesaplarını yapması lazım. Yanımda oturan kardeşime, sınıftaki kardeşime, yan sınıfta olan öğrenci arkadaşlarıma karşı da ben hayırlı bir iş yapmam lazım. Çünkü biz Allah'a iman eden, peygambere iman eden, kardeşinin de geleceğini kurtarmak için çalışan hayırlı bir toplumuz da onun için. Yalnızca kendimiz için değil, biz yaptıklarımızı diğer kardeşlerimiz için de düşünen hayırlı bir toplumuz. Öyleyse gelin bu Ramazan-ı Şerif'te, bu Kadir Gecesi'nde hep beraber Allah'a önce dua edeceğiz. Ya Rabbim, yaptığımız bütün iyiliklerimizi, güzelliklerimizi kabul eyle. Ey Rabbim, bizleri dininden ayırma. Bizleri Kur'an'ından ayırma. Bizleri Kur'an'la daim eyle. Bizleri ibadetlerin başı olan namazdan ayırma. Bizleri Ramazan-ı Şerif'te ikram ettiğin oruçtan ayırma. Bizleri ibadetten, sana kulluktan bizleri ayırma diye dua edeceğiz.
Ve yaptığımız, daha önceki yaptıklarımız hatalara da pişmanlık duyacağız. Bir daha yapmamak üzere söz vereceğiz. Akrabalarımız varsa onları arayacağız. Anne babalarımızın babalarını, annelerini, yani ninelerimizi ve dedelerimizi, onların yakınlarını, teyzelerini, halalarını, kendi teyzelerimizi, amcalarımızı, dayılarımızı arayabildiğimiz bütün akrabalarımızı arayalım. Büyüklerimizi arayalım, hocalarımızı arayalım, cemiyet başkanlarımızı arayalım, onlardan dua isteyelim. Onların da Kadir Gecesi'ni tebrik edelim, Ramazanlarını tebrik edelim. Gelecek olan önümüzdeki Arefe gününü tebrik edelim ve Ramazan bayramını tebrik edelim. Ben de sizlerin hem Kadir Gecenizi, hem Ramazan-ı Şerifinizi, hem Arefenizi, hem de Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Rabbim daha nice Ramazanlara, Kadir gecelerine ve bayramlara ulaştırmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.